Didim Hisar Mahallesi'nden herkese merhaba. Remzi Ünaldı. üç artı bir çok rahat kullanışlı bir ev tanıtmaya çalışacağım sizlere. Evimiz daire fiyatını. Evet. Şu anda daire fiyatını. Müstakil. Ön tarafında böyle bir park yerimiz, otopark yerimiz. Geniş böyle bir yolumuz. Bu karşısı da yeşil alan park. üç artı bir müstakil bu evi ben size tanıtmaya çalışacağım. Bu yerde bizim iki tane evimiz var. Sağ kapıdaki arka cepheye giden evimiz, bu sol kapıda bu evimiz. Ön cephe. üç artı bir terasından da muhteşem böyle bir deniz manzaralı bu evimizin. Bunun fiyatı altı milyon beş yüz. Arka cephedeki evimiz de onun da yolu bu şekilde bölünmüş. altı milyon beş yüz, altı milyon. Ön cephesinde böyle bir yeşil alanımız, selvi çam ağaçları dikilmiş veranda alanımız. Duvarlarımız da bu şekilde böyle seramik yapılmış. O da iyi olmuş. Boya derdi yok, hiçbir şey yok. Dışı içinden güzel, içi dışından güzel evimizin kapısını açalım. Evimizi detaylı şekilde tanımaya çalışalım şimdi. Evimiz çok güzel. Mutfağımızda lake çizilmez dolaplarımız. Buzdolabı yerimiz de gayet geniş. Çok planlı şekilde yapılmış bir evden bahsediyorum. Çok planlı. Elektrikli panjurumuz, penceremiz, mutfak tezgahlarımız zaten e, görülüyor. Granit, yeterince priz yerlerimiz de mevcut. Evimizin salonu da rahat, geniş. Spotlar, ledler hoş olmuş. Seramiklerimiz de altmışa yüz yirmi seramik olmuş. Altyapı sorunu yok. Su yalıtım, ısı yalıtım hepsi mevcut. Elektrikli panjurlarımız, sürgülü kapılarımız, verandaya, yeşil alana bakan bir kapımız. Televizyon ünitesi de çok güzel yapılmış, şık güzel olmuş. Eşyayı döşe, hemen yaşamaya başla. Pırıl pırıl, tertemiz, hiçbir eksiği yok bu evimizin.
Bakın bu yerde bir lavabomuz var. Birçok yerde lavabo mutfağa bakıyor, lavabo salona bakıyor. Burası böyle bölünmüş, kapalı, gayet kullanışlı. Çamaşır makinesi yeri de var. Lavabomuz, W C'miz. Ahşap da merdiven korkulukları yapılmış. Çok çok güzel olmuş. Çok benim hoşuma gitti. Bugün iki artı bir daireler kaç diyorlar? dört milyon, beş milyon diyenler, altı milyon diyenler var. Ben size üç artı bir tamamıyla mustakil, kendine ait kapısı, böyle geniş kullanım alanı olan, terasından da müthiş deniz manzaralı bir ev tanıtmaya çalışıyorum. Bu bir fırsattır. Şimdi bir üst katımıza gidelim, o yeri tanımaya çalışalım. Bir üst katımızda da iki adet yatak odamız mevcut. Birisi Fransız balkon, birisi balkonlu. Bu da ortak kullanımlı Hilton banyomuz. Çok güzel işçilik tasarım var. Geldiğinizde benim aradığım ev kesinlikle bu diyebileceğiniz bir evden bahsediyorum. Aydınlık, ferah. Bütün odalarda elektrikli panjurlarımız hazır. Bu yerden de denizi rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ama terasından da muhteşem manzaraya sahip. İkinci yatak odamız, büyük olan yatak odamız burası. Yatak başlıklarımız, yine penceremiz. Karşıdaki evlerle çok arasında mesafe olması çok çok güzel. Herkesin özeli kendine. Sakin, huzurlu bir hayat sizi bekliyor bu yerde. Burası da bizim küçük de olsa balkonumuz. altı milyon beş yüz, altı milyon arka cephedeki. Onun da aynı içi böyle. Ama cephe farkından dolayı. Teras katımızda da bir yatak odamız, bir banyomuz, tuvaletimiz mevcut. Terastaki yatak odamız. Televizyon altyapısına kadar hazırlanmış. Burayı ister yatak odası yaparsınız, ister çalışma odası yaparsınız.
Teras katımızdaki de banyomuz, W C'miz, lavabomuz. Çok çok rahat kullanabileceğiniz bir ev. iki artı bir daireler dört milyon diyorlar. İç içe dublekle, dublekslerin fiyatlarını dört buçuk milyondan aşağı yok. beş milyon, altı milyon, yedi milyon diyenler var. Ben size altı milyon ve altı milyon beş yüze güneş enerji yerleri de hazır bir ev tanıtmaya çalışıyorum. Bu bir fırsattır. Bir ay sonra, iki ay sonra, üç ay sonra artık bu fiyatlar hayal olacak. Bunu emin olun. Ben size müstakil üç artı bir terasından da bu manzaraya sahip daire fiyatına ev ta- tanıtmaya çalıştım. Saygılarımla Remzi Ünaldı. Bizi izlemeye devam edin. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.